Herkese merhaba, Finans Okulu'na hoş geldiniz. Sizlere bugün yatırımla ilgili ileri seviye kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar ısrarla soruyorlar, hocam temel seviye istemiyoruz, daha ileri seviye kitaplar hangileridir diye. Ben de size iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane kitap ayarladım. İleri seviye dediğim gibi arkadaşlar bunlar. Eğer daha önce bir ekonomi eğitimi almış ol-, almışsanız ya da ekonomiyle ilgili bilginize güveniyorsanız, okurum diyorsanız bu tarz kitaplar var. İlk önce arkadaşlar en meşhur kitaplardan bir tanesi Kapital kitabı. Thomas Piketty'nin kitabı, biliyorsunuz eşitlik üzerine, Fransız e, bir yazar bildiğim kadarıyla. E, ve bu kitapta arkadaşlar bütün ispatlarıyla çok detaylı bir şekilde e, ülkelerin eşitlik anlayışından bahsediyor. E, bu kitabı okuyabilirsiniz. Ulusların Düşüşü kitabı arkadaşlar Daron e, Acemoğlu'nun kitabı, James Robinson e, diğer yazar. Şöyle ikisi de e, arkadaşlar akademisyen, ikisi de profesör. E, çok hafif kitaplar değil dediğim gibi. Böyle altını çize çize detaylıca öğrenmek istiyorum, bilmek istiyorum, bunları araştırmalarımda kullanmak istiyorum diyenler için hazırladım bu videoyu. Tekrar etmek istiyorum. Diğer arkadaşlara, temel bilgisi olmayanlara bunlar ağır gelecektir. Temel bilgisi olanlara ise şu yukarıya videoyu bırakıyorum arkadaşlar. Ee, buradan edinebilirsiniz. Kur savaşları biliyorsunuz son e, süreçte iki bin on yılından beri dünyada ciddi bir e, ülkelerin millileşme durumu söz konusu. Çin ve Amerika arasında başlayan bir süreç var. Artık savaş e, cephelerde yapılmıyor. Savaş, soğuk savaş dediğimiz ekonomiyle yapılıyor. Dolayısıyla kur savaşları e, son derece önemli incelemelere tabi. Akademik anlamda da pek çok e, şeyleri barındıran bir durum. Riskle ilgili çalışma yapan arkadaşlara, riski anlamaya çalışan, riskin tarihini öğrenmeye çalışanlara şöyle Tanrılara Karşı kitabını öneriyorum. Bu kitap gerçekten çok güzel. İşin felsefesine inmek gerekiyor arkadaşlar. Ee, sürükleyici bir kitap. Ee, zaten Peter Bernstein çok o, meşhur birisidir e, finans dünyasında.
Ee, diğer taraftan e, şu Dalgaları Yönetmek kitabını çok çok öneriyorum. Biraz okuması da diğerlerine göre daha kolay bir kitap. Ee, özellikle bu olasılıkla ilgili, biliyorsunuz bu risk tarihi ve riski yönetmeyle ilgili çok sayıda kitap çıktı son zamanlarda. Bunların ilki Siyah Kuğu kitabıydı. Siyah Kuğu kitabı da çok önemli. Bu dalgaları yönetmek, tanrılara karşı, bunlar hep riskle ilgili. Şöyle Hedge Cambazları diye bir kitap var. Bu da çok yatırım dünyasındaki deneyimleri anlatan bir kitap. Ee, okurken sanki Wall Street'teki e, pek çok sahne gözünüzün önüne geliyor gibi. Bunu da tavsiye ediyorum. Ee, Şehirdeki Tek Oyun diye bir kitap var. Bu kitabı mutlaka okuyun. Bu benim en son okuduğum yatırım kitaplarından bir tanesi. İşte merkez bankalarının eleştirilecek yönleri, işte artık bir yol ayrımına giriyor dünya ekonomisi biliyorsunuz. İstikrarsızlıklar, çöküşler. Gerçekten güzel bir kitap arkadaşlar. Bunun okuması da kolay bir kitap yap-, yapmışlar. Bunu hep belirtiyorum. Yayın evlerine de buradan ricam, lütfen şunları iç içe iç içe puntolarını yazmayın. Ga-, ga-, gayet okuması güzel oluyor bu tarz kitapları. Ee, son olarak da arkadaşlar hem davranışsal finans, insan psikolojisi üzerine hem de ekonomi üzerine şöyle Hayvansal Güdüler diye bir kitap var. Çok çok zevkli, çok kolay okuyacağınız kitaplar. Ee, bu en son gösterdiğim Şehirdeki Tek Oyunla Hayvansal Güdüler. Bunları da lütfen okuyun. Zaten Akerlof'la Shiller yazmış. İkisi de çok önemli. Ee, davranışsal finans hocaları. Ee, takip edenler mutlaka bilirler. Dediğim gibi bu kitapların hepsi arkadaşlar e, ileri seviyedir. Yani bir şeyleri bilmeniz gerekiyor bunları okumanız için. Yoksa sıkılırsınız, ikinci sayfasına bile dayanamaz atarsınız. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bize destek olmak için lütfen kanala abone olun. Ee, bizi desteklemeyi unutmayın. Çünkü tek amacımız öğrencilere ve öğrenmek isteyen herkese destek olmak. Ee, boş zamanımı da bu tarz yeni nesil öğrenme modellerine ayırıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Kitap yazmaya çalışıyorum. Dolayısıyla desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Teşekkür ediyorum.